Adı palet olduğu için palet gibi duyuldu ama lojistik firması daha çok kimyasal ürünlerin bulunduğu bir alan. yirmi bir dönümlük bir alan. Bu tabii yirmi bir dönümlük alanda da tamamına yakın kullanıldığı için alanın patlaması, yangını çok yoğun oldu. İlk başladığı andan itibaren devletimizin tüm kurumları, başta AFAD ve itfaiye olmak üzere tedbirleri aldılar. Biz de az önce vali vekilimiz, vali yardımcılarımız da geldiler. Belediye başkanımızla beraber nezaret ediyoruz. Tedbirleri arkadaşlarımız etrafa sıçramayacak şekilde aldılar. Çünkü müdahaleyle söndürme ihtimali yok. O nedenle çevre fabrikalara, tesislere yangın ulaşmayacak. Ona dair tüm tedbirleri arkadaşlarımız aldılar. Güvenlik birimlerimiz de işin başında. Onlar da hem arkadaşlarımıza yardımcı oluyorlar hem etraftan gelip giden olursa ona yönelik tedbirlerini aldılar. Yanma, yangının kendiliğinden sönmesini bekliyoruz. Çünkü müdahaleyle petrol ürünü, kimyasal ürün olduğu için sönme ihtimali çok yok.
Sayın Kaymakam, ölü, yaralı herhangi bir durum söz konusu mu?
Cana gelen herhangi bir şey yok. Zaten içeride çalışan yok. İki bekçimiz var idi bekleyen. Onlar da sağ ve dışarıdalar. Yaralanma da yok. Şükür itfaiyemize de herhangi bir şekilde yaralanma tarzı bir olumsuzluğumuzu bulunmadı, taşımadık. Şükür gayet iyiler. Elhamdülillah.
Geçmiş olsun.
E, olay mahallindeyiz. Burada ismi palet olan bir e, depo alanında, kimyasal depo. E, tabii ki şu an kırk yedi araç, yüz otuz personelle tüm kurumlarımız, AFAD, itfaiye, belediyelerimizin arazöz destekleri hepsi buradalar. E, müdahale e, öncelikli olarak çevreye sıçramaması yönüyle e, verildi. Ancak kimyasal olduğu için de e, ani söndürme imkanı yok. Fakat şöyle bir özelliğini de ifade edelim. Mal sahiplerinden aldığımız bilgiye dayalı olarak gaz oluşturup zehirli hale gelen herhangi bir şey söz konusu, durum söz konusu değil. O anlamda çevrede Meskun mahalleleri rahatsız edecek bir durum e, meydana gelmeyecek. E, normal e, reçina özellikli e, malzemelerin olduğu daha çok e, ifade edilmiş durumda. E, İnşallah e, öğlene doğru tamamen söndürülmüş olacağını tahmin ediyoruz. E, tüm birimlerimiz burada, kaymakamlığımız, valiliğimiz, AFAD, e, Büyükşehir Belediye'mizin itfaiyesi, Gebze Belediyesi'nin ekipleri tamamen müdahale e, çalışmalarını sürdürüyorlar. E, ölü veya e, yaralı herhangi bir şey söz konusu değil. E, geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Sağ olun.
Kaymakamlık personel.